Bugün kod videosu çekeceğiz. Kod videosu için bir karakterimize girelim. Nerede o? Karakterimize girdik. Şimdi saçlarımızı kel yapacağız ilk önce. Siz de yapın aynısını. Şu gözlük. İnternet çekmiyor azıcık. Tamam. Şimdi ilk kodumuza geliyoruz. Niye olmadı? Bir daha yapacağız. kırk beş. He tamam, şimdi geldi. Şimdi altımızda sırayız, altta. Ya error ne ya? Error verdi ya. Arkadaşlar ben bu kod videosunu çekemeyeceğim. Ben bu kod videosunu yarın çekebileceğim. Çünkü bir olmuyor. Görüşürüz.